Tufan İletişim'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iphone 7 Plus ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı kırık, çatlak bir şekilde. Bunu şimdi sizlere değişimini sağlayacağız. Evet, takılacak yeni ekranımız bu. Telefonumuzda çok ağır hasarlar almış. Kasanın kenarında biraz deforme olmuş kasası. Evet, şu anda bir pena yardımıyla telefonumuzun ekranını kasasından ayırıyoruz. Kasamız çok ağır darbeler almış. Onun için ekranın çerçevelerini komple zarar vermiş ekran çerçevesine. Şu anda ekranımızın etrafını komple açtıktan sonra sol taraftan dikkatli yavaş bir şekilde kaldırmamız gerekir. Sağ tarafında flexlerimiz var. Evet, telefonun flexleri zarar görmemesi için sağ tarafa doğru dikkatli yavaş bir şekilde çekmemiz gerekir. Öncelikle telefonumuzun pilini anakarttan ayırmamız gerekir. Telefonda herhangi bir kısa devre oluşmaması adına iPhone 7 Plus batarya filmini anakarttan ayırıyoruz şu anda. Evet, iphone 7 Plus pil koruma kapağı ve pilini çıkarttık, anakartından ayırdık şu anda gördüğünüz gibi. Ondan sonra üst köşede telefonumuzun ekran filmlerini söküyoruz tek tek.
Evet, şu anda filmleri komple kestik bağlantıyı anakarttan. Bundan sonraki işlemlerimiz arkadaşlar iPhone 7 Plus ekran üzerinde olacak. Ekranımızın üzerinde home tuş filmi var. Kulaklık var. Ön sensör, kamera. Bu parçalar mevcut. Şimdi tek tek sökeceğiz. Yeni ekrana takacağız arkadaşlar. Evet, telefonumuzun vidaların boyutları hepsi farklıdır arkadaşlar. Buna dikkat ve özen göstermemiz gerekir. Aksi takdirde vidalar telefonumuzun anakartına zarar vermiş olur. Buna özen göstermemiz gerekir kesinlikle. Sıralı bir şekilde bırakırsanız rahat bir şekilde telefonunuzu toplamış olursunuz.
Evet, şu anda ekranın üzerinde bulunan parçaları söktük gördüğünüz gibi. Bu parçaları tek tek iPhone 7 Plus ekran, yeni takacağımız ekranın üzerine uygulayacağız. Arkadaşlar, biz Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet vermekteyiz. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs Marmaray'ı kullanarak Söğütlü Çeşme durağına geldiklerinde yerimiz Hasanpaşa İş Bankası'nın hemen yanında Tufan İletişim tabelasının olduğu yerdeyiz. Evet, şu anda iPhone 7 Plus ekran değişimi yapıyoruz. Şu anda cep telefonumuzun yeni ekranını test ediyoruz. Yeni takacağınız cep telefon ekranları öncelikle test etmeniz gerekir arkadaşlar. Bizim size tavsiyemiz bu yönde.
Gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi söktüğümüz parçaları tek tek telefonumuzun ekranına takacağız arkadaşlar. Evet, şu anda iPhone 7 Plus ekranın üzerinde bulunan parçaları takıyoruz. Gördüğünüz gibi Home tuşu. Home tuşunun koruma kapağını takıyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Evet, şu anda home tuşunu takıyoruz gördüğünüz gibi. Koruma kapağının vidaları. iPhone 7 Plus ön ekran değişimi yaptık arkadaşlar. Ekranımızın üzerinde bulunan parçaları takıyoruz şu anda. Evet, şu anda kulaklık bezini takıyoruz. Kulaklık sesinin daha net gelmesi için. Şu anda iPhone 7 Plus ön kamera flexi sensörüyle beraber takıyoruz gördüğünüz gibi. İç kulaklık, yani kulaklık parçası telefonumuzun üstünde bulunan kulaklık parçasını takıyoruz şu anda. Ondan sonra iPhone 7 Plus kulaklık koruma kapağını takıyor şu anda.
Evet, ekranımızın üzerinde bulunan parçaları tek tek topladık arkadaşlar tekrardan. Sorularınız, önerileriniz varsa bize YouTube kanalımız üzerinde olsun veya web sitemiz üzerinde olsun bize iletebilirsiniz. En kısa sürede size dönüş yapılacaktır. Arkadaşlar, cep telefon ekran değişimi, anakart onarımı, entegre değişimi benzeri gibi işlemler en hızlı şekilde Tufan İletişim olarak sizlere hizmet vermekteyiz. Ücretsiz kargo hizmetimiz var Türkiye'nin dört bir yanına. Ve İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs Marmaray'ı kullanarak Söğütlü Çeşme durağında indikten sonra 2 dakikalık yürüyüş. Hasanpaşa İş Bankası'nı geçince hemen sağ köşe başındayız. Evet, şu anda pil koruma kapağını takıyoruz şu anda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şu anda ekranımızın koruma kapağı takıyoruz gördüğünüz gibi. Vidalarını da tek tek şimdi takacağız. Daha önce de belirttiğim gibi telefonumuzun vidaları boyutları hepsi farklıdır. Buna dikkat ve özen göstermeniz gerekir. Birinci konu. İkincisi batarya. Batarya da aynı şekilde anakartlık bir işlem olduğu durumlarda telefonumuzun pil bağlantısını mutlaka ama mutlaka anakarttan kesmemiz gerekir. Aksi takdirde kısa devrelere neden olabilir cihazınız. Evet, telefonumuzu şu anda topladık gördüğünüz gibi. Bizi izleyip takip ettiğiniz için şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz sizlere.
Şu anda ekranımız açıldı. Gayet başarılı bir şekilde iPhone 7 Plus ekran değişimi yaptık sizlere. Tekrardan teşekkürler, iyi günler dileriz herkese.